Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar, dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar. Arkadaşlar bu hesap hem kısa vadeli hem uzun vadeli olarak kullanılan bir hesap. Öncelikle üç yüz yirmi altıdan başlayalım. üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar. Üçüncü kişilerin belli bir işi yapmalarını, aldıkları bir değeri geri vermelerini sağlamak amacıyla ve belli sözleşmeler nedeniyle gerçekleşecek bir alacağın karşılığı olarak alınan depozito ve teminat niteliğindeki değerlerin izlendiği hesaptır arkadaşlar. Bu hesaba sadece nakit olarak alınan değerler kaydedilir. Teminat olarak alınan menkul kıymetler, senetler, emtialar bu hesapta takip edilmez, nazım hesaplarda takip edilir. dokuzlu nazım hesaplar. Bir yıl içinde geri verileceği düşünülen depozito ve teminatlar bu hesapta takip edilir. Bir yıldan daha uzun süre kalacak alınan depozito ve teminatlar dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabında takip edilir. Bu konuyla alakalı depozitonun alınması örneğinden başlayalım. Öncelikle ben size bu örneği açıklamak istiyorum. Firmamız bayilik sistemiyle çalışıyor. Bayilerimiz var. Firmamız bayilik sistemiyle çalışması nedeniyle yeni bayilik vereceğimiz A B C şirketinden bayilik sözleşmesi gereği bir yıl için vereceğimiz bayilik süresi arkadaşlar Ocak ile Aralık arasında olacaktır. Yani iki bin yirmi birin tam bir yıl olarak düşünün. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde geri vermek şartıyla biz on bin T L depozito aldık. Bu depozito bedeli şirketimizin Akbank'taki hesabına havale olarak gelmiştir. Biz firma olarak bir yıl içinde geri ödeyeceğimizi bildiğimiz, aldığımız depozitoları hangi hesapta takip etmemiz gerekiyor? üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar. İleriki dakikalarda anlatacağım dört yüz yirmi altı hesap ise geri alma süremiz bulunduğumuz yıldan sonraki yıllara denk gelecek depozito ve teminatlar olursa dört yüz yirmi altı hesap kullanılacak. üç yüz yirmi altı olarak devam edelim. Depozitonun alınması, böyle bir şey başınıza geldiğini düşünün arkadaşlar. Ben burada bayilik sistemi örneğini verdim. Siz başka sebeplerden dolayı da alıyor olabilirsiniz. Böyle bir depozitonun alındığını arkadaşlar siz nereden bileceksiniz? Burada ben böyle hikaye, senaryo şeklinde anlatıyorum size. Siz iş yerinde banka ekstresini sürekli olarak işliyor olacaksınız. Öyle bir satıra geldiniz ki banka ekstresinde artı on bin, açıklamada Depozito bedeli yatıran firmanın ünvanı. Bana göre A B C Limited şirketi. Böyle bir satırı banka ekstresinde gördüğünüz an ilk akla gelecek yorum şu olmalı. Biz bayimizden on bin T L depozito almışız. Gelen borçlu çıkan alacaklı mantığı sürekli karşımıza çıkacak. Bankaya hesabımıza geldiği için arkadaşlar yüz iki bankaları okuyan arkadaşlar ana hesap olarak kullanıyor hesapları. Çalışan arkadaşlar ise mahsup fişini programda açıyorsunuz. Bankanın tarihini yazıyorsunuz. Hesaba yatan tarihi. Gelen borçlu bankaya geldiği için yüz iki bankalar hesabı borçlu. Hangi hesabınıza geldiyse o hesabı hesap planından çağırıyorsunuz ve borca on bin T L'yi yazıyorsunuz. Borç kısmı bitti. Alacak kısmına gelelim arkadaşlar. Alacak kısmında ise bu yorumu nasıl yapmıştık? Biz bayilik sistemi olarak örneğimiz verilmişti. Bayilik sistemi vermeden önce depozito istiyoruz. Teminat bedeli anlamında depozito istiyoruz. Ve bu depozito hesabımız nedir arkadaşlar? üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar. O yüzden üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabını alacağı yazmamız gerekiyor. Program başında olan arkadaşlar üç yüz yirmi altı alt hesapta hangi firmadan teminat aldıysa, depozito aldıysa o firmanın ünvanı ve devamında alınan depozitolar olarak alt hesabı önceden açıyorsunuz ve mahsup fişine alt hesabı çağırıp on bin T L'yi alacağı yazıyorsunuz. Ve bir de mahsup fişin açıklaması. Hangi firmadan geldi, ne amaçla geldi, alınan depozito. Demek ki biz bulunduğumuz yılın sonuna kadar ödemek şartıyla depozito alırsak bankada bu satırı gördüğünüz zaman gelen borçlu mantığıyla yüz iki borçlu, üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabı alacağı yazıp işlemi bitiriyoruz. Alınan depozitonun geri iade edilmesi. Örneğimizi okuyalım öncelikle. otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde bayilik süresinin bitmesi nedeniyle A B C firmasından önceden aldığımız on bin T L depozitoyu şirketimizin Akbank'taki hesabından havale yaparak geri ödedik. Siz bu kaydı yapabilmek için neye ihtiyacınız var? Sürekli işlediğiniz banka ekstresine. Banka ekstresini işlerken öyle bir satıra geldiniz ki eksi on bin depozito iade bedeli ve kime iade ettiyseniz firmanın ünvanı. Firmamız bu havaleyi yapmış. Hemen biz bu satırı okuduğumuz zaman yorumumuz şu olmalı. Önceden almış olduğumuz üç yüz yirmi altıda bekleyen depozito, alınan depozitolar hesabındaki tutar firmamız tarafından bayimize geri iade edilmiştir.
Bu yorumdan sonra muhasebe mantığı devreye giriyor. Bankaya bakıyorsunuz. Çıkan alacaklı bankadan on bin T L hesabımızdan çıkmış. Çıkan alacaklı hemen mahsup fişinde, tabi okuyan arkadaşlar ana hesapları yazıyor. Mahsup fişine hesap planından yüz iki bankaların alt hesabı olarak hangi bankanızdan çıktıysa on bin T L o bankayı alacağı yazıyorsunuz ve tutarı on bin T L olarak alacakta gösteriyorsunuz. Arkadaşlar borç hanesine ne yazmamız gerekiyor? Siz nasıl bir yorum yapmıştınız? Önceden biz depozito almışız ki karşı tarafa iade ediyoruz. Burada bunu ben söylüyorum. Siz iş yerinde mizan alıyorsunuz. Mizana baktığınızda üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabını alacak kalanında göreceksiniz. Fakat biz burada o hesabı kapatmamız gerekiyor. Neden? İade ettik. O yüzden mizanda üç yüz yirmi altı alacak kalanı veren bu hesabı mahsup fişinde bilgisayar başında olanlar hesap planından alt hesabı çağırıyor. Ana hesap tabii ki üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar. Alt hesapta mizanda hesap planında nasıl açılmış ise aynı hesabı çağırıp borç hanesine on bin T L yazıyorsunuz. Ve bu kayıttan sonra tekrar mizan aldığınızda şurada üç yüz yirmi altı doğmuştu alacakta. İade ettiğimiz için bu hesabı kapattık. Bu kayıttan sonra üç yüz yirmi altı mizanda gözükmeyecek arkadaşlar bakiye olarak ve kapandığını anlamış olacaksınız. Demek ki depozito aldığımız zaman yüz iki borçlu, üç yüz yirmi altı alacaklı. Aldığımız depozitoyu iade edersek yüz iki bankalar alacaklı, üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabı borçlu yazıp kaydediyoruz. Gelelim dört yüz yirmi altı uzun vadeli olan alınan depozito ve teminatlar. Öncelikle bu hesabın açıklamasını okuyayım arkadaşlar size. dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar. Üçüncü kişilerin belli bir işi yapmalarını, aldıkları bir değeri geri vermelerini sağlamak amacıyla ve belli sözleşmeler nedeniyle gerçekleşecek bir alacağın karşılığı olarak alınan bir yıldan uzun süreli, buraya dikkat edelim, bir yıldan uzun süreli depozito ve teminat niteliğindeki değerlerin izlendiği hesaptır. Bu hesaba sadece nakit olarak alınan değerler kaydedilir. Teminat olarak alınan menkul kıymetler, senetler, emtialar bu hesapta takip edilmez. Nazım hesaplarda takip edilir. Yani dokuz D hesaplarda takip edilir. Arkadaşlar bu açıklamamdan sonra gelelim örneğimize. Uzun vadeli depozito veya teminatın firmamız tarafından karşı taraftan alınması. Örneğimiz şirket olarak yaptıracağımız inşaat işi var arkadaşlar. İnşaat işi ile ilgili olarak işi yapacak inşaat firmasından anlaşma gereği on sekiz aylık iş bitimine kadar nakit olarak yüz bin T L on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde geçici teminat aldık. Teminatı iade edeceğimiz tarih ise otuz Haziran iki bin yirmi iki olacaktır. Teminat bedeli, anlaştığımız teminat bedeli şirketimizin Akbank hesabına gelmiştir. Uzun vadeli depozito ve teminat alırsak iadesi bulunduğumuz yıllardan sonraki yıllarda olacak ise dört yüz yirmi altı hesap kullanılacak. Ben muhasebe kaydına geçmeden evvel siz nasıl anlayacaksınız? Böyle bir olayın yaşandığını siz nasıl anlayacaksınız? Banka ekstresine sürekli bakıyorsunuz ve muhasebe işliyorsunuz. Öyle bir satıra geldiniz ki artı yüz bin teminat bedeli A B C İnşaat. Arkadaşlar bu satırı gördüğünüz an hemen şöyle bir yorum yapmanız lazım. Biz karşı taraftan yüz bin T L A B C firmasından yüz bin T L teminat bedeli aldık. Gelen borçlu. Muhasebe mantığına geldiğimizde gelen borçlu. Bakın bankaya geldiği için gene okuyan arkadaşlar ana hesaplar kullanacak. Çalışan arkadaşlar mahsur fişini açıyor, tarihi yazıyor. Gelen borçlu mantığıyla yüz iki bankalar, fakat hesap planından hangi bankamıza geldiyse şirket hesabımıza o hesabı çağırıyoruz ve borca yüz bin yazıyoruz. Çıkan alacaklı kısma gelelim. Açıklamada ne diyor? Teminat bedeli. Artık biz yorumu yaptık. Biz karşı taraftan bulunduğumuz yıldan sonraki yılda veya yıllarda ödemek şartıyla teminat aldık. Bakın arkadaşlar, bulunduğumuz yıl geri ödemek şartıyla alsaydık üç yüz yirmi altı, fakat bulunduğumuz yıldan sonraki yıllarda ödeyeceğimiz için, geri ödeyeceğimiz için dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabını kullanmamız gerekir. Uzun vadeli olması nedeniyle hesap planından tabii ki dört yüz yirmi altı önceden açılmış olacak ve bu hesap planını A B C İnşaat Limite Şirketi alınan teminatlar olarak açmış olduğunuz dört yüz yirmi altı hesabını mahsur fişine çağırıp alacağı yüz bin T L yazıyorsunuz. Açıklamada hangi firmadan aldınız, ne amaçla aldınız? Özet olarak biz uzun vadeli depozito veya teminat alırsak banka borçlu geldiği için hesaba dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabı alacaklı. Siz bu kaydı yaptıktan sonra mizan aldığınızda dört yüz yirmi altı hesabı artık yüz bin T L alacak kalanı veriyor olarak göreceksiniz mizanda. Yıl sonu geldiğini kabul ediyoruz. İş yerindesiniz. Arkadaşlar yıl sonunda dört yüz yirmi altı hesap üç yüz yirmi altı hesaba virmanı yapılır. Yani uzun vadeli hesaptan üç yüz yirmi altı kısa vadeli hesaba aktarmamız gerekir. Çünkü iki bin yirmi bir yılında aldığımız bu teminatı iki bin yirmi iki yılında iade etmemiz gerekiyor. Yıl sonu olması sebebiyle otuz bir on iki iki bin yirmi bir yılında bulunduğumuz yıl sonu yapmamız gereken kayıt dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabı bulunduğumuz yıl sonunda kısa vadeli hesaba aktarılabilmesi için mahsur fişini açtığımızda dört yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar alt hesabını çağırıyorsunuz. Mahsur fişinde yüz bin T L'yi borca yazıyorsunuz. Okuyan arkadaşlar tabii ki sadece ana hesapları kullanacak. dört yüz yirmi altı yıl sonunda kapanması gerekiyor olarak konuştuk. Hangi hesapta olması lazım arkadaşlar? Kısa vadeye çeviriyoruz. Aynı isim aynı, dikkat edin. Alınan depozito ve teminatlar üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabı doğması gerekiyor. üç yüz yirmi altı alınan depozito ve teminatlar hesabı olarak alt hesap, hesap planında önceden bu ilgili firmayı açıyorsunuz, bu alt hesabı ve mahsur fişine bu alt hesabı çağırıyorsunuz. Alacağı yüz bin yazıyorsunuz. Ve bir de açıklama. dört yüz yirmi altı hesabın üç yüz yirmi altı hesaba virmanı. Bu kayıt amacı iki bin yirmi iki yılında bu tutarı iade edeceğimiz için dört yüz yirmi altı hesabı yıl sonu kapanacak. Artık uzun vadeli değil, kısa vadeli hesaba dönüşecek. Yani üç yüz yirmi altı hesabı doğacak. Yıl sonunda bu kaydı yaptık. Mizan aldığınızda artık yıl sonunda dört yüz yirmi altıyı göremeyeceksiniz. üç yüz yirmi altı bakiye olarak gözükecek. Gelelim alınan teminatın geri verilmesi. Siz iki bin yirmi iki yılına girdiniz. Örneği öncelikle okuyayım. Sözleşme gereği geçici olarak aldığımız yüz bin T L teminatı şirketimizin Akbank'taki hesabından iade ettik. Öncelikle senaryoyu canlandırayım. Sonra siz nereye bakıp nasıl yapacaksınız kısmına geçeyim. Biz karşı taraftan otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde aldığımız depozitoyu iade ettiğimizi düşünüyoruz. O şekilde anlaşmıştık. Bunu ben size söylüyorum. Siz iş yerinde böyle bir olayın yaşandığını nasıl anlayacaksınız? Arkadaşlar banka ekstresini sürekli işliyorsunuz olacak. Öyle bir satıra geldiniz ki eksi yüz bin teminat iadesi ve firma ismi kime iade ettiyseniz bu satırı gördüğünüz zaman hemen akla şu yorum gelmeli. Biz mizanda önceden üç yüz yirmi altı hesabı alacak kalan olarak görüyorduk. Yani önceden teminat olarak aldığımız bu teminatı anlaşma gereği otuz Haziran'da iade etmişiz. Demek ki muhasebe mantığı olarak çıkan alacaklı ilk akla gelen mahsur fişini çağırıyorsunuz. Tabii ki okuyan arkadaşlar ana hesapları yazacak. Çalışan arkadaşlar mahsur fişini açıyor. Hesap planından hangi hesaptan çıktıysa o hesabı çağırıyorsunuz fişe ve alacağı yüz bin bankadan bakıp yazıyorsunuz. Arkadaşlar borç hanesine gelelim. Borç hanesinde önceden mizanımızda üç yüz yirmi altı hesap alacak kalanı veriyordu. Artık biz bu depozitoyu iade ettik. Alacak kalanı vermemesi gerekir.
Bu nedenle üç yüz yirmi altı hesabı muhasebe fişinde alt hesap olarak önceden açılan üç yüz yirmi altıyı çağırıyorsunuz ve borca yüz bin T L yazıyorsunuz. Demek ki alınan teminatı geri verdiğimiz zaman banka ekstresine bakıyoruz. Çıkan alacaklı yüz iki, yüz bin T L ne amaçla çıktı? Bekleyen üç yüz yirmi altı hesabı borca yazıp bu fişi kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kayıttan sonra tekrar mizan aldığınızda üç yüz yirmi altı hesabı bakiye olarak görmeyeceksiniz. Çünkü bu kayıtta kapanmış olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitimimizin sonuna gelmiş olduk. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Gerekli yayınlayacağım eğitimlerimle alakalı açıklamalar yapıyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Abone olup beni takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.